Güçlerine, ülkemizin göz bebeği kahraman güvenlik güçlerimiz. Bir süredir yaşanan terör olayları ülkemizde derin bir üzüntüye yol açtı. Huzuru, barışı ve sevinci unuttuk. Mardin'de, burada ve diğer bölgelerimizde olağanüstü fedakarlıklar göstererek vatanımızı savunan siz değerli asker ve polislerimizi düşünür olduk. Türkiye'yi kutlu yürüyüşünden uzaklaştırmaya çalışan, insanlık değerlerinden yoksun güç odaklarına karşı verdiğimiz kahramanca mücadele her türlü takdirin üzerindedir. Şunu kesinlikle söylemek isterim. Hiçbir dünya malı size borcunuzu ödemeye yetmez. Evimizde, iş yerimizde, bulunduğumuz mekanlarda rahat bir yaşam sürüyorsak bu Allah'ın izni ve sizin fedakarlığınız sayesindedir. Kardeşlerim, sizin hakkınızı ödemek mümkün olmasa da bilinç ve sorumlulukla çalışmalarımızı yürütüyor, ülkemizi layık olduğu düzeylere çıkarmaya gayret ediyoruz. Bütün varlığımızla, dualarımızla sizin yanınızdayız. Türkiye'nin huzurlu ve aydınlık geleceğinin mimarı siz değerli güvenlik güçlerimize ülkemizin varoluş mücadelesinde sergilediğiniz onurlu duruş için teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanlığı, Profesör Doktor Mehmet Küçük. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanlığı'na teşekkür ediyoruz.
Kardeşlerim, lütfen arkaya doğru geri gidelim. Lütfen. Misafirlerimiz gelecek, onlara yer açalım. Şurası lütfen geriye doğru gitsin. Arkadaki kardeşlerim, geriye doğru gidin.
Ağlamayın. Dua edin ona. Ne olur hiç ağlamayın, olur mu? Çok dua edin. Melek benim aşkım, melek, melek. Ben onu işe yolladım, sabah koşa koşa gitti. Saatini kaçırmazdı benim aşkım. Saatini, saatini şaşırmazdı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Babana çok selam söyle, olur mu? Onu çok özledim.
La ilahe illallah.
Seni de çok özleyeceğim. Özden ablamı unutma, olur mu? O da çok iyi bir insandı. Melek olmalı.
Allahu Ekber.
O da şehit.
Allahu
Ekber. Allahu Ekber ve lillah.
Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allah ilahe illallah. Allahu Ekber. Allah.